Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Leyla'nın Lezzet Durağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, şekilde de gördüğünüz gibi dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir börek hazırlayacağız bugün sizlerle. Ben sizler için yaptım, hazırladım. Sizler de seyredin ve hemen yapın. Keyifli seyirler dilerim. Sosunu hazırlamak için çırpma kabının içerisine üç adet yumurtayı kıralım. El çırpıcısı ile çırpalım. İçerisine normal klasik çay bardağı ve normal su bardakları, iki yüz milimlik su bardaklarıyla bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da sütünü ilave edelim. Bir şişe de maden suyunu içerisine katıp karıştıralım ve sosunu bu şekilde hazırlayalım. Muhteşem böreğimizin sosu hazır. Şimdi sıra geldi böreğimizi hazırlamaya. Normal fırın tepsisinin dibini bir fırça yardımı ile yağlayalım. Her yerini iyicene yağladıktan sonra kenarlarına fırçayı sürmeyelim arkadaşlar ki böreğimiz daha da güzel kabarsın. Milföylerimizi bildiğiniz gibi ikili halde satılır. Ortadan ikiye bölelim. Şöyle dokuz adet milföyü tepsimizin dibine yerleştirelim. Aralıklı bir şekilde yerleştirelim. Üzerine bir adet yufkayı serelim. Yufka kenarlardan sarkacak şekilde yerleştiriyoruz. Üzerine sosumuzdan bir kepçe şöyle her yerine değecek şekilde gezdirelim. İkinci yufkayı da içerisine buruşturarak koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle dışarıya sarkmayacak, pile pile olacak şekilde içeride kalacak yufkamız bu şekilde yerleştirelim. Peynirimizi de çeçil peyniri, böreklik peynir, dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. İçerisine de ince kıyım maydanozları kıyalım, iç harcımızı hazırlayalım. Peynirli harç kullandım. Siz dilerseniz patates harcı, kıymalı harç hazırlayıp kullanabilirsiniz. Harcımızı tepsimizdeki koyacağımız yerler çok net bir şekilde belli arkadaşlar. Milföyler görünüyor. Onların üzerlerine peynir harçlarımızı şöyle bolcana yerleştirelim.
Üzerine şöyle yine kenarlarına gelecek sosumuzdan dökelim. Kenarda sarkıtmış olduğumuz yufkalarımızı iç tarafa çevirelim. Üzerine bir kepçe sos döküyoruz. Sıra geldi böreğimizin üzerine kapatmaya. Aynı şekilde milföylerle böreğimizin üzerine kapatıyoruz. Milföylerimizi hiç merdane değdirmeden kendimiz el yordamı ile azıcık çekiştirerek birleştirelim. Zaten dışarıda kaldığı için milföyler çok rahatlıkla yumuşuyorlar ve hemen istediğimiz şekli alıyorlar. Şahane bir börek çıkacak arkadaşlar pişince. İki çeşit kesme şekli göstereceğim size. Dilerseniz yanlamasına kesip üçgen şekli verebiliriz. Dilerseniz yukarıdan ve aşağıdan keserek dört eşit parçaya bölüp ufak lokmalık börekler hazırlayabiliriz. Bıçakla kesebileceğiniz gibi makastan da yardım alabiliriz. Makas, mutfak makasıyla da çok rahatlıkla bu işlemi yapabilirsiniz. Kesme işlemini bitirdikten sonra geri kalan sosumuzun hepsini tepsimizin üzerine böreğimize dökelim. Vaktimiz varsa yirmi dakika bekletelim. Vaktimiz yoksa yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında kırk dakika pişirmeye bırakalım. Süre sonunda dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık böreğimiz servise hazır. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Hangi şehirden izlediyseniz onu da yazarsanız sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Hoşça kalın.